Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Samsung Android televizyonlarda YouTube'a nasıl girilir göstermeyi ve anlatmaya çalışacağım. Hemen bakın şurada Home, ev tuşu var. Ev tuşuna tıklıyoruz. Hemen alt kısımda YouTube var. Bu yön tuşlarını kullanarak YouTube'a geliyoruz ve OK tuşuna basıyoruz. Ve televizyonumuz YouTube'a giriyor arkadaşlar. Buradan artık YouTube'dan istediğimiz yeri kullanabiliriz. Eğer istersek yine yön tuşlarını kullanarak bu arama seçeneğine gelebiliriz. Veya buradan herhangi bir girmek istediğimiz yeri seçip girebiliriz. Çıkmak istediğimizde de bakın hemen şuradaki eksi tuşuna basıp kanallara geri dönüyoruz. Bu videoda sizlere Samsung Android televizyonlarda YouTube'a nasıl girilir göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.